Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz hedef hesaplama. Gün yoktur ki saha teşkilatı veya merkez hedefler üzerinde tartışma olmasın. Dolayısıyla bugün e, bu konuda size bir takım ipuçları vereceğim. Siz kendi hesabınızı bunlara mümessil dahil, bölge müdürü dahil veya ilgili kişiler kim hesaplamak istiyor ise benim hesap hedefim ne gelecek denildiğinde kendisi hesaplayabilir. Burada benim vereceğim hesaplama yönteminde iki parametre kullanılacaktır. Daha fazla parametre kullanılıyor ise lütfen videomuza, buradaki eğitime yorum yapın. Kriterleri söyleyin. Ona göre yeni bir çalışma yapabiliriz. Genelde iki parametre üzerinde bir sonraki yılın veya ilgili yılın hedefi Ocak ayında hesaplanmaktadır. Nedir bunlar? Bir tanesi pazar, pazara göre bakılır, pazara bakılır. Bir diğeri ise satışa bakılır. İki parametreye bakılarak hedefler verile, verilmektedir. Evet. Ee, dolayısıyla genelde satan arkadaşlar ki haklı oldukları çok noktalar var. Satanın üzerine çok hedef geliyor konusunda bir takım serzenişleri olabilir. Şu anki vereceğim formüller üzerinden siz de kendi hesabınızı dediğim gibi herkes bunu bölge müdürü, satış müdürü veya e, mümessil arkadaş hesaplayabilir. Hedef hesaplamada genellikle sektör yüzde elli pazar, yüzde elli satış ağırlığına göre bunu yapmakta. Doğrusu bence benim kanaatim bunların e, satışın sat, e, e, satışı yüksek olan arkadaşların üzerindeki hedefi veya baskıyı daha aza indirgeyip pazarı iyi kullanamayan temsilci arkadaşlarımızın pazarı daha iyi kullanması adına bu oranın yetmişe otuz olmasında fayda olduğunu düşünüyorum. Evet. Şimdi biz yetmişe otuz değil elliye elli üzerinden hesaplayalım veya yetmiş otuz kalsın. Öncelikle yapmamız gereken şu, şu bildiğiniz gibi I M S minimum seksen altı birik üzerinden bize data vermektedir. Ben de seksen altı birik üzerinden size e, hızlıca bir çalışma yapacağım. Daha önceki çalışmalarımızda bildiğiniz gibi bölgemizde on mümessilimiz vardı. Yine on mümessilimizi evet burada yapıştıralım. Daha önce aktardığım gibi bunu çift tıkladığımızda kendisi gayri e, belli bir formüle göre dağıtacaktır. Evet. Ve şimdi bölgelerini yazacağız. Tek tek bu arkadaşların bölgelerini yazmak için hiç uğraşmaya gerek yok. Bir önceki eğitimimizde düşey ara formülümüzü kullanmıştık. Düşey ara dediğimizde evet. Ne arayayım düşey arayı? Temsilciler ara. Peki nerede arayayım?
Arkadaşlar burada ben bir yönetim odası oluşturdum. Çok işinize yarayacaktır. Yönetim odasında nereden? A'dan B'ye. Peki bulduğum mümessilleri karşısına yazayım. İkinci sütunda olanı yaz. E bir şey bulamadım. E sıfır yaz. Kardeşim, sıkıntı yok. Evet. Gördüğünüz gibi çift tıkladığımızda ilgili mümessilin arkadaşının karşısına bölgeleri gelmektedir. Gayet pratik, gayet hoş. Çok sevdiğim bir formüldür benim düş ayarı. Bunların pazarları belli. Yani bulundukları birliklerin pazarlarına, pazarları belli. Satışları belli. Yapacağımız ilk şey her bir biriğin pazarının toplam Türkiye'deki pazara oranını bulacağım. Geliyorum sona. Dikkat, burada yine bir gizli bir güzel bir formül vereceğim. Bu araya dolar işareti koyduğunuz anda evet şu komutu vermiş oluyorsunuz. Şuradaki sayılar değişsin ama alttaki rakama bölünsün düzenli olarak. Bir tane çekim göstereyim size. Gördüğü gibi yine seksen dokuza böldü. Yine seksen dokuza. Dolayısıyla evet. Ve bunun sonunda yüz çıkması lazım. Teyit edelim. Evet. yüzde yüz çıktı. Çok güzel. Şöyle yapalım da. Peki pazar ağırlıklar bunlar. Bu arkadaşımızın satış ağırlığını bulalım. Yine aynı mantıkla satışı, ilgili biriğin satışını Türkiye'deki toplam satışa böleceğiz. Araya dolar işareti koyduğumda E otuz seksen dokuzda ne, ne olacaktır? Artık biliyoruz bunu. Sabit sayılar değişecek ama alttaki sayı değişmeden bölmüş olacaktır. Evet. Yüzdelik yapmadığım sayı çıktı. Güzel. Peki ben hedef ağırlığımı nasıl bulacağım? Evet arkadaşlar, diyoruz ki eşittir. Şuradakini pazar ağırlığını çarp şirketin belirlemiş olduğu pazara göre. Peki bulduk. Artı diyorum ki artı benim satışımın ağırlığını çarp. Neyle çarpacağım? otuzla. Şu an çarptığımda formül işlemeyecek. Söyleyeyim, bir sonrakinde işlemeyecek. Gördüğünüz gibi işlemedi. Sebebi şu. Çünkü biz sabit sayıları sabitleştirmedik. Kafasına, kafasına göre de şöyle çift tıkladığımızda garip kuraba şeylerle çarpıyor. Bir üstte bir altta. Bunu düzelteceğiz. Ne yapacağız? Şu F bire sabitleyeceğiz arkadaşlar. F biri sabitlediğimizde ne komutu veriyoruz? Diyoruz ki bu ağırlığı bununla çarp. Peki G iki sabitleyeceğiz. Evet. Önerim şu, bazen formüller arızaya bağlayabiliyor. Matematikçiler bilir. Bunu parantez içinde halledersek e, olası hesap hatasını ortadan kaldırmış olursunuz. Evet.
Peki şu anda evet yine yüz oldum bakalım. Final. Doğruladık. yüz. Sıkıntı yok. Şimdi geldik son noktaya. Ben hedeflerimi öğrenmek istiyorum. Artık burası bizim kaderimizi belirleyecek olan sütundur arkadaşlar. Hedefi buradan alacağız. Şöyle hafif yeşil. Evet. Geleceğiz. Diyorum ki Adana merkezin Türkiye'deki satışın yüzde ikisini buraya yaz. Peki yazalım. Hedef yok. Önce bir hedefimizi tayin edelim. yüz bin kutu olsun. Şuraya yüz bin kutu hedefimiz olsun. Bak gördüğünüz gibi yüz mü yazdık, on mu yazdık belli değil. Yine bunu hücreleri biçimlendirden, pardon, evet, heh. Hücreleri biçimlendir, sayı, artık buraları aktarmıyorum, hızlı geçiyorum. Arkadaş şöyle alalım, alttan göremedim. Evet, yüz bin kutu. Diyorum ki bu yüz bin kutuyu birliklere dağıt. Mümessil belli, bölgeleri belli. Peki ne yapacağız o zaman? yüzde iki Adana merkezi bu yüz kutunun yüzde ikisini çarpı, özür çarpı. Tabi bu yüzde iki olmadığı için virgülü var içerisinde. Ona da bakacağız. Araya dolar koy dediğimde evet böyle bir şey çıkıyor. Çünkü bunun demek ki bir virgül elli altı. Bu çok net. elli yedi görüldüğü gibi bunu da anlaşılır dile getirelim ki hücreleri biçimlendir. Burayı çok sık kullanın arkadaşlar. Kullanacaksınız zaten. Başka da esprisi yok. Öbür türlü doğru mu yanlış mı bak. bir virgül şunu bir tık daha bir virgül beş yüz altmış altı bin beş yüz altmış altı. Bunu ben çok sayıları sevmiyorum. Yine yuvarlayayım böyle. Aynı şekilde çift tıkladığımda evet arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. iki bin yirmi beş yılı hedefimiz belli olmuştur. Bunu buraya çektiğimde de tabi yüzdelik alıyor, an, anlıyor. Formülle beraber çektiğim için onu tekrar biz sayıya çevirelim. Evet. yüz bin kutu hedefi dağıttık. E süper. Peki tamam. Ee, benim hedefim ne? Ben şimdi tek tek seksen altı birlikteki Ali tek tek şeylerimi toplasın. Hayır. Burada da çok güzel bir formülümüz var arkadaşlar. Pivot table. Gerçekten de ekmek gibi, su gibi e, Excel'in ruhunu okuyan e, bir e, uygulama. Bunu lütfen en kısa sürede ben de buradan eğitimini vereceğim. Öğrenmenizi şiddetle tavsiye ederim. Fakat Pivot Table'ın şöyle bir özelliği var. Onun için bu rakamları buradan alıyorum. Yönetim odasına transfer ediyorum. Meraklanmayın, dosya buradan çalışacaktır. Bakın buraya geldi, diyor ki bak F üç diyor, yönetim odasına git. F iki ile çarp vesaire. Artık dosya yönetim odasında çalışıyor. Neden bunu aldım buradan? Çünkü Pivot Table'ın bir karakteri var. Sevmiyor boş e, sütunları. Çok basit, çok basit bir şey yapacağım arkadaşlar. A birden tüm sayfayı aktif hale getirdikten sonra Pivot Table diyorum. Pivot Table dedikten sonra evet. Burada görüldüğü gibi temsilci adı var. Çıktı. Buyurun. Bunu da çıkartalım. Daha sonra hedef pazar, tabi bizim arkadaşlar ilgilendiği hedefini öğrenmek istiyor. Çok güzel. Evet. Gördüğünüz gibi yine yüz bin çıktı arkadaşlar. Çünkü formül hatasız işliyor. Özür dilerim. Şurada sayı yapacağız. Buyurun. Peki diyor ki bölge müdürü, iyi de benim tek tek mümessillerimi ben toplayacağım diyor. Yok, hiç gerek yok. Yapacağımız basit bir adımla bölgesini buraya taşıdığımızda evet arkadaşlar bölge de buraya taşınmış oldu. Şöyle de yapalım hatta. Evet, bölge müdürü gördüğü gibi Marmara maşallah harika hedef kapmış buradan. İsterseniz az önce de gösterdiğim gibi temsilci arkadaşımız buraya çeker. Evet. Yine dosyamızı şöyle bir temizleyelim. Silelim. Yukarı taşıyalım. Evet. Buyurun arkadaşlar. Bu Ankara, İstanbul, Marmara bölgesinin hedefi. Bu da Ankara, İstanbul, Marmara bölgesine bağlı arkadaşlarımızın hedeflerinin dağılımı. Hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki eğitimimizde bu hedeflere bağlı satış, realizasyon ve prim hesaplaması nasıl yapılır ona bir bakacağız. Son olarak örnek e, aktarmak istemek istediğim bir şey. Şuraya da P V ne diyelim buraya? Efendim söyleyeyim bu sayfa P V T hedef iki bin yirmi dört diyelim. Şirket vazgeçti son anda. Çok dikkat edin arkadaşlar. Ben ağırlıkları elli elli yapmak istiyorum dedi. elli elli. Peki elli elli yapınca değişen bir şey oldu mu? Yapacağımız bir hareket var. Geliyoruz. Sağ klik yenile dediğimizde dikkat edin. Mesela Marmara'nın elli üç bin unutmayın. Evet. Değişti rakamlar. Yine buraya geliyoruz. Kim kalsın aklımızda burada? Ramazan kalsın. Ramazan on bin sekiz yüz dokuz. Bakalım değişiyor mu?
E, toplam şey değiştiği için muhtemelen buradan değişti. Veya dedi ki ben yüz bin değil vazgeçtim. E, yüz yirmi bin yapacağım. bir, iki, üç dedi. Evet. Geliyoruz. Özür, başka yere gittik. Evet. Burası değişti. Bir sonraki eğitimimizde bahsettiğim gibi bu hedefler üzerinden bir satış dosyası yapacağız. Satış dosyamızda realizasyon ve realizasyona bağlı prim sistemi nasıl hesaplanır onu göstereceğiz. Söylediğim gibi kriterleriniz ne ise lütfen videomuzu izledikten sonra e, hedef dağılım kriterlerini buradan yazar iseniz buna göre de yeni bir sistem uygulayabiliriz. Görüşmek üzere, kolay gelsin. Umarım faydalı bir videomuz olmuştur. İyi çalışmalar.